Gül idim kardeş, fidan oldum. El kahranı da kardeş yine bugün yutan ben oldum, ben oldum, ben oldum.
Gidiyorum bugün bu şehirden. Yüreğimdeki sevdanın tüm rengiyle, hasretin, özlemin yükünü koyup bir valize, kapatıyorum kardeş bu sayfayı. Bitiriyorum bu sevdayı. Bitiriyorum. Kırdım acının en ağır kalemini yüreğimde. Kırdım kardeş, kırdım. Şu gözyaşımda bir damla yaş olmadın. Ben sana gönül kapılarımı açtım da sen bir bende kördün. Bir bana yar olamadın. Sustum, içime attım da kardeş, sevdama küfür eder oldum. Hangi tarifin sevdasısın böyle? Gönlümü paramparça edip vurdun yerden yerlere. Gecelerime zehir, gündüzlerime haram oldun. Gündüzlerime haram. Bir bana yar olmadın. Dilimde küfür, sözümde sitem oldun. Sözümde sitem oldun.
Gündüzlerde hayalimde, gecelerde şirin uykumdan oldum ay ay. Şirin uykumdan da oldum da oy oy, yaralıyım da ben.
Derdimi de kime diyem yar da zalim nasıl edem?
Hayatımızın içine girip de hayatımızı piç eden şahsiyetlere sözüm şudur. Allah görüyor biliyor. Sevmeye yüreğiniz yoksa girmeyin arkadaş. Kimsenin hayallerini elinden çalmayın. Kimseyi üzmeyin.